Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Merhaba değerli altıncı sınıf öğrencileri. Bugünkü dersimiz çelik ve aşılama ile çoğalma. Bu dersin sonunda aşılamanın bitkilerde yap-, yapay üreme yöntemlerinden biri olduğunu belirtirim. Bazı bitkilerin çelikle üredikleri, üredikleri açıklarım. Aşı çeşitlerini öğrenirim. Bitkilerde üç çeşit çelikle üreme olduğunu belirtirim. Evet değerli öğrenciler, bu resimde ne görüyoruz? Ee, bir ağaç görüyoruz ve onun üzerine diğer ağaçlar aşı şeklinde yapılmış. Gözlemliyorum ve soruyorum. Bazı çiftçiler bir kısım bitkileri tohum kullanmaksızın üreme yoluna giderler. Bu yollardan biri çelikle üremedir. Diğeri ise aşılama ile üremedir. Bitkiler bu iki yolla nasıl ürerler? Evet değerli öğrenciler, biz geçen videolarda açıkladığımız gibi dedik, e, bazı bitkiler tohum ile üle, e, ürerler, bazı bitkiler de vegetatif yoluyla ürerler. Şimdi gelelim bakalım, e, çelik ve aşılama ile üreme nasıl olur? Gelelim sayfa otuz altıya. Sayfa otuz altıda aşılama, bitkiler aşılama yolu ile nasıl ü-, ürerler? Ana fikir. Bazı bitkiler yapay yollarla çoğalırlar. Bunlar aşılama ve çelik ile üre, üremedir. Kelime dağarcığı: aşılama, aşı, çelikleme, birleşme. Bunları deftere yazınız. Evet değerli öğrenciler, biz bazı zamanlar e, bir e, portakal yedik, yediğimiz zaman bakarız o portakalın tadı çok böyle böyle şirin değil. Biraz turş gibi sanki. Sanki biraz limon tadı veriyor. Bunu ne yapmışlar çiftçiler? Bunu e, aşılama yapmışlar. Portakal ağacını aşılamışlar limon ağacıyla. Bu aşılama nasıl olur? Şimdi bunları tek tek ele alırız. İlk önce aşılamanın tanımı bakalım ne diyor? Çoğaltılması istenen bitkiden en az bir veya iki tomurcuğu olan canlı dokunun başka bir bitkiye yerleştirmesidir. Buraya kadar aşının tanımı. Gelelim, burada önemli bir notumuz var. Yerleştirilen dal parçasına aşı, taşıyıcı bitkiye de anaç bitki denir. Şimdi Ee, ben sizin için e, bahçeden iki bitkinin ağacını getirdim. Bunlar çiçek bitkilerin ağaçları. E, bende portakalla limon ağacı olmadığı için bitki, e, çiçek e, ağacı getirdim. Şimdi farz edelim ki bu portakal ağacı, bu da limon ağacı. Yaprakları hala üstünde. Bu portakal ağacı dediğimiz gibi, bu e, küçük de küçük olan da limon ağacı. Portakal ağacına ne denir? Aşı. Taşıyıcı, e, e, affedersiniz, yerleştirilen dal parçasına aşı, taşıyıcı bitkiye de anaç bitki denir. Dal parçası budur. Limon ağacı. Buna ne denir? Aşı. Taşıyıcı bitkiye de ne denir? Anaç. Buna ne denir? Anaç. Yani bunu e, toprağa gömeriz. Ondan sonra aşılama yaparız. Bu limon ağacı. Limon ağacını getiririz böyle portakal ağacına. Bunu sararız. Sıkıca sıkıca sararız. Sardıktan sonra bu böyle toprak içinde yavaş yavaş kendiliğinden büyür. Büyüdüğü zaman bize portakallar verir. O portakallar limonla aşılanmış. Yani portakalı yediğimiz zaman tadı şirin değil. Biraz da böyle limonsu gibi olur. Şimdi aşının tanımına bakalım. Aşı bir veya birden çok tomurcuk içeren ağaç türü olarak far e, olarak rağbet edilen burada yazılmış. Siz bunu yapın, edilir. Bu tanım çok önemli. Bakın değerli öğrenciler, ben de burada yazdım önemli. Bu tanım çok önemli. E, son yıl sınavlarında gelebilir. Şimdi burada bizde bir resim var. Bu resimlerin altında açıklamalar var. Bu da önemli. Bu da sınavda gelebilir. Bu sınavda geldiği zaman ge- gerekir bunları tek tek yazmanız lazım. Yani e, mesela birincini yazdın, geçtin beşincini yazdın ya da altıncını yazdın. Hayır, olmaz böyle bir şey. E, lazım ki bunları sırasıyla yazmanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hatta ki tam puan alırsınız. Mesela biz e, bir radvana çıktığımız zaman düz birinci payadan atlandık onuncu payaya yok. Tek tek çıxarıq o radvanı. Birinciden üçüncüye, üçüncüden üçüncüye, üçüncüden dördüncüye. Belə bu şekilde hatta ulaşarıq yuxarıya. Bunu da yazsavız, gere bunu da sırasıyla yazasınız. Olmaz birincini yazarsan atlanırsan üçüncüye, üçüncünü yazarsan sonra gidersin üçüncünü yazarsan. Yok, olmaz. Gere bunu tek tek yazarsan sırasıyla hatta kamil derece alasan inşallah.
Gələk baxaq bunun sorusu nedir bizə? Aşılama sürecindeki adımları sayınız. Aşılama sürecindeki adımları sayınız. Birinci adım nedir bize? Birinci, anç ağacının hazırlanması. Anç ağacı bu dediğimiz yani portakal ağacı. Hani biz bunu tahmin ettik, portakal ağacıdır. Bu portakal ağacını hazırlarıq. Bunu ne edərik? Toprağa gömərik. Toprağa gömdükdən sonra bunun yukarıdan başını kesərik. E, tabii portakal ağacı biraz daha kalın olar, sert olar. E, şeyle, mankasla kesmemiz lazım. Şimdi ben bu hafif olduğunu elimden ettim. İkinci aşama, anç ağacının ucu sivritilmesi. Yani bıçakla gördüğünüz gibi bu da özü zaten koparttığım zaman biraz şey oldu böyle, e, biraz böyle açıldı. Gere bu portakal ağacı enli olduğu için ne yaparıq? Bıçakla böyle yavaş yavaş sivriltirik. Ah, oldu. Sivri ucunu hazırlanması. Sivri ucunun hazırlanması. İndi biz bu ucu hazırladıq. Bu üçüncü aşamadır. Oxuduq özün sivri ucunun hazırlanması hazırladıq. Aşının hazırlanması. Gələk indi bu anç ağacını bitirdik. Portakal ağacını bitirdik. Gələk indi deyək bu miski ağacıdır. Miski ağacını hazırlayağın. Limon ağacını hazırlayağın. E, aşının hazırlanması. Bunu hazırladıq. Aynen, aynen şu şekilde başını kesərik. Biraz da belə aynen onun təki sivriltirik özünü. Sivriltirdik özünü. Eydi. Dördüncü aşama nedir bize? Aşının anç ağacına yerleştirilmesi. İndi biz her iki ağacı hem hem portakal ağacının hem limon ağacını ikisini de ne ettik? Hazırladık, bir de sivriltirdik. İndi hem bu buradan sivrilip hem de bu buradan sivrilip getirik bu ikisini birbirine yerleştiririk. Əvvələ şu şekilde. Yerleştirdikten sonra ne deriz? Bağlama işlemi. Bunu ne deriz? Ne yaparıq? Teple belə sıkı sıkı bağlarıq. Bağladığımızdan sonra bu da zaten özü topraqda əkilibdir. Bunu belə topraqda əkti, əkə, ə, yəni əkilib bağladıqdan da sonra bunu tərk edərik. Qoyarıq öz həyatını yaşasın. Gün be gün su veririk özünə. Su verdikcə bu böyük olur. Baxın bu ikisi birbirine yapışıbdır indi. Böyük olduğu zaman ne olur? İkisi bir ağacı olur. İkisi bir ağac olandan sonra bize bar verer. Bar verəndə portakal ağacıdır. Portakal verer bize. O portakal nədir? Hem biraz şirindir, hem biraz turştu. Niçin turştu? Çünkü miskini bağladıq özünə.
Evet, indi değerli öğrenciler, ben bunu siz için açıkladıktan sonra inşallah her şey e, tam belə vazih oldu siz için. Bu sual geldiği zaman ya da bu soru geldiği zaman edebilirsiniz, buna cevap verirsiniz. Bu e, yaptığım işlemi gözünüz önüne koyarsınız. Ondan sonra aşamaları tek tek sırasıyla yazarsınız. İndi ben de sizin için tekrarlayayım özünü, okuyayım baştan. Anç ağacının hazırlanması, bu birinci aşama. İkinci aşama anç ağacının ucunun sivriltirilmesi. Üçüncü sivri ucunun hazırlanması. Dördüncü aşının hazırlanması. Beşinci aşının anç ağacına yerleştirmesi. Altıncı bağlama işlemi. Burada sizden bəs bu açıklamaları isteriz. Resimler dahil değil. Şimdi gelelim sayfanın sonuna. Her videoda dediğim gibi şimdi de tekrarlayacağım. Düşünüyorum ve cevaplıyorum. Çok çok önemlidir. Ee, son yıl sınavında bunlardan soru gelebilir. Düşünüyorum ve cevaplıyorum. İşlem sırası aşılama ile üreme işleminin aşamaları nedir? Aşı, yani bu diri e, e, bunu kastedilir. E, aşılama ile üremenin, bu aşılama ile üremedir. İşlem aşamaları nedir diyesiz, aşıyı kesip bitkiye yerleştirilir ve sıkıca bağlanır. Şimdi biraz önce dediğimiz gibi bu anç ağacıdır. Bu da aşıdır. Diğeri aşıyı kesip bitkiye yerleştirilir. Keser gözün bitkiye yerleştirilir. Ondan sonra ve sıkıca bağlanır. Bu kadar cevabı. Eleştirilir düşünce. Çiftçiler bitkilerin üretiminde neden aşılama yöntemine başvurur? Yani dirnişin çiftçilerimiz e, aşılama yöntemine başvururlar üreme ettikleri zaman. İstenilen niteliklere sahip yeni bitkiler elde etmek için. Hatta yani e, yani hatta diye portakallarımız hepsi şirin olmasın. Bazı biraz turş olsun. Çünkü bazı insanlarımız var mesela turş sever. Ve o sebebe kalkarlar bu işlemi yaparlar. Cevabımız ne olar? İstenilen niteliklere sahip yeni bitkiler elde etmek için. Evet değerli öğrenciler, sayfa otuz yedi terik dahil değil. Gelelim sayfa otuz sekize. Sayfa otuz sekizde neyimiz var? Bitkiler çelikle nasıl ürerler? Bitkiler çelikle nasıl ürerler? Çelikle üredi, e, çelikle üremenin dediğimiz zaman yani bitkinin bazı kısımlarından bir parça alınır ve onun yoluyla çoğalır. Mesela, mesela dal çeliği, kök çeliği, yaprak çeliği. Yani yen dalından alırlar, yen kökünden alırlar, yen yaprağından alırlar. Ee, ekerler özün yen suya koyarlar, hatta kök verir, bize başka bir yeni bitki verir. Burada bir önemli sorumuz var. Bu soru çok önemlidir.
Bitkilerin üretiminde kullanılan çelik ile üreme türleri nelerdir? Cevap dal çeliği, kök çeliği, yaprak çeliği. Eydi, burada başka bir sorumuz var. O da deyir, e, hangisi daha yaygındır? Dal çeliği yoksa kök çeliği yoksa yaprak çeliği? Cevap dal çeliği. Dal çeliği daha fazla yaygındır. Sayfanın sonunda düşünüyorum ve cevaplıyorum. İşlem sırası. Bitkilerin çelik ile üreme aşamaları nelerdir? Biz indi diğer sayfada aldık. Bitkilerin e, aşılama ile üremeleri nelerdir? İndi alağan çelik üreme aşamaları nelerdir? Kalemi hazırlayıp ve üst kısmın kısmını tomurcuktan üç santim uzakta çapraz olarak kesip ve tabanına tomurcuk altında yatay olarak kesilir. Eleştiriler düşünce. Dal çelikleri neden çelikle üreme türlerinden en yaygın olan türü olarak kabul edilir? Biraz evvel dediğimde ki burada dedim size hani e, en fazla yaygını dal çeliğiydi. Burada diri neden en fazla dal çeliğiydi? Cevap kolay erişimi için. Evet öğrencilerimiz, şimdi gelelim sayfa otuz dokuza. Sayfa otuz dokuzda ders tekrarımız var. Ana düşünce birinci, aşılama ne demektir ve nasıl yapılır? Bunun cevabı burada var. Cevap: aşılama çoğaltılacak bir bitkinin bir kısmının başka bir bitkiye aktarılmasıyla vejetatif çoğaltma yöntemidir. Bu cevabıdır. Bilgi dağarcığı. İkinci, üzerin, e, üzerine aşının yerleştirilen bitkiye ne adı verilir? Anaç. Bu çok önemlidir değerli öğrenciler. Bu soru çok önemlidir. Üçüncü, bitkinin dalından alınan çelik türü hangi çelik türüdür? Nedir bizedir? Bitkinin dalından alınan hangisidir? Tabii ki cevap dal çeliğiydi. Dördüncü terikti. Beşinci, temel kavramlar, uygun cevabı seçiyorum. Beşinci, hangisi aşılama ile çoğaltılan bitkilerdendir? A. Muz, B. Şeftali, C. Portakal, D. Hurma. Cevap portakal. Hani demin e, dediğimiz gibi dedik, portakal ağacı limon ağacıyla aşılanır. Ve o zaman cevabımız ne olur? Portakal ağacı. Altıncı terik, bir de yedinci terik. Evet değerli öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek derslerde görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.